Yapay zekaya şu işlemi yaptırarak, böyle bir e-kitap üreterek şu rakamları kazanmak mümkün mü? Evet, doğru gördünüz. Aylık 650.000 TL yaklaşık yapıyor, 29.000 pound. Bu konu ilginizi çektiyse sizlere adım adım anlatıyorum detaylı bir şekilde nasıl bunları yapabileceğinizi. Ve bu adımların hepsi de ücretsiz olacak. Şimdi siz bu videoyu beğendikten hemen sonra bölümümüze geçiyoruz. Haydi. Arkadaşlar, bir yapay zekadır gidiyor. Sanırım geleceğimizde bu şekilde şekillenecek. Ve biz bunun daha başındayız. Yani o kadar çok potansiyelimiz var ki sadece normal hayatta kullanma değil, iş yapma ve bundan para kazanma potansiyelinden bahsediyorum. Ve bu yüzden de bu aralar böyle videolar yapmaya karar verdim. Çünkü konu gerçekten çok ilgimi çekmeye başladı. Şimdi bugün sizlerden istediğim bu bölümü sonuna kadar izlemeniz. Neden? Çünkü detaylı bir şekilde vereceğim için adımları kaçırmanızı istemiyorum. Birer birer gideceğiz. Sonunda da o e-kitabı yaratabiliyor halde olacaksınız. Yani nerelere bakmanız gerektiğini ve neler yapmanız gerektiğini biliyor olacaksınız. Ve sonra da bunu Amerika'ya, İngiltere'ye, global olarak istediğimiz yere İngilizce konuşan özel olarak satabileceğiz. Bu yüzden şimdi bir an önce başlayalım. Az önce gösterdiğim rakamlara gitmeden önce şunu göstermek istiyorum sizlere. Bizim satış yapacağımız yer Etsy olacak. Etsy.com. Bilmeyenleriniz için söylüyorum, global bir site. Trendyol hepsi burada gibi ama bütün dünyaya hizmet veriyor ve çok da kullanıcısı var. Şimdi sizlere göstereyim o kullanıcı sayısını. Bakın burada görebiliyorsunuz, Semrush.com'da 244.2 milyon trafik alıyor. Aylık rakamlar bunlar. Globale baktığınız zaman sadece Amerika'da bakın yarısı kadar neredeyse ve İngiltere'de de işte 30 milyona kadar. Bunlar çok büyük rakamlar bir site için. Ve bu trafikten bir kısmının da bizim yaratmayı istediğimiz o e-kitapları alabilecek türden bir trafik olması. Yani böyle bir müşteri portföyü olmasını umuyoruz ki zaten hani rakamlardan da şimdi bahsedeceğiz. Az önce sizlere söylediğim bu arkadaşlar Etsy'de dijital bir şekilde e-kitap satan yaklaşık 29-30 tane var. Bir dükkan ve bu dükkanın sonuçlarını görebiliyorsunuz buradan. Bakın, geçen ay sattığı yaklaşık 2500-2600 tane ürün satmış. Ve buradan ortalamasını aldığım zaman yaklaşık 14-15 dolarlık kitaplar satıyor. Yani bir dijital kitap başına bu kadar kazanabiliyor. Bu iyi satıcılardan, yani maksimum alabileceğiniz. Ama ben başlıkta ne yazdım? 40.000 TL veya üzeri şeklinde belirttim. Burada söylediğim zaten şuradaki rakam aylık aldığınız rakam, hani kesintilerden önce söylüyorum bunu. Aylık aldığı rakam bu kişinin neredeyse 29.000 30.000 pound. Bu da 650.000 TL civarı yapmakta. Yani 40.000 lira nerede, 650.000 nerede? Hani 40.000'i fazla söylediğimi düşünüyorsanız bir de buraya bakıp iyi satıcılarından görmeye çalışın. Tabii bu kişi ne süredir burada? Şöyle bakıyoruz. 2 yıldan biraz daha az bir süredir burada. Şimdi totalde yaptığı rakama beraber bakalım. Şöyle all time'a gidiyorum. Sıkı tutunun. Evet, açtım.
90 binin üzerinde satış yapıyor ve 1 milyon neredeyse pound kazanıyor. Arkadaşlar 1 milyon pound'un Türkiye'den sattığınız zaman, onları da göstereceğim, satabiliyor musunuz, satamıyor musunuz? Kesinlikle kafanızda var bu sorular. 1 milyon pound eğer Türkiye'de satmış olsaydınız kesintiler çıktıktan sonra yaklaşık 600-700 bin pound size kalacaktı. Ve bu rakamda 16-17 milyon TL'ye denk gelmekte. Yıla bölün, 2 yıl yaklaşık işte yıllık 8 milyon 9 milyon TL yapmışsınız demek oluyor.
After amazing night, millions of Australian.
Sadece dijital e-kitap satarak. Şimdi bu rakamların mümkün olduğunu gördükten sonra şöyle Etsy tarafına gidelim. Türkiye'den satabiliyor muyuz? Yani her site Türkiye'ye açık olmuyor biliyorsunuz. Özellikle globale baktığımız zaman burada direkt Etsy'nin kendi sitesinde help.etsy.com'da aşağıda Türkiye'yi görebiliyoruz. Ben daha önceden bulmuştum zaten gördüğünüz üzere. Yani Türkiye'nin burada işe yaradığını Etsy Payment diye bir şey var. Araştırmasını yapabilirsiniz. Zaten satış yaptığınız zaman bunu kullanabiliyorsunuz ve Türkiye bunları kullanabilenlerden. Ve kafanızdaki tahmini olarak şu soruyu da cevaplamış olayım. Bakın, Etsy'de satış yapabilmek için bir şirket açmanıza gerek yok. Ama şimdi vergiyle alakalı bir sorunuz olabilir kafanızda. Şöyle, işe başladığınız zaman birkaç küçük satış yaptığınız zaman normalde şu şekildedir. Tabii ben bir mali müşavir değilim, bir avukat değilim. Bunu kontrol etmeniz de gerekebilir satışa başladığınız zaman ama. Normalde şu şekildedir. Ticari bir şekilde bir iş yaptığınız zaman bu sürekli hale geldiğinde, yani aylık belli bir gelir kazanmaya başladığınızda bunu artık bir işe çevirip onun vergisini vermeniz gerekebilir. Bu kısmını sonrasından zaten işte mali müşavirle, avukatla vesaire görüşerek yapabilirsiniz ama daha satışa bile başlamadınız. Yani bu işi kurmanız lazım. Zaten bu kadar para kazanıyorsanız belli bir kısmını vergi olarak da verirsiniz. Kredibilitesi yüksek, büyük bir şirket haline gelirsiniz. Hani bu yönde ilerlerseniz böyle bir başarı elde edebilirsiniz. Burada 1 milyon pound'dan bahsediyoruz sadece 2 senede. Neyse, şimdi bu cevapları verdiğimize göre şu örneklerden devam edeceğim sizlere. Sonradan adımlarına geçeceğiz. Bakın burada görüyorsunuz benim az önce gösterdiğim Upstider'dı. Yani bu sayfadan bahsediyordum. Bu kişi, yazan kişi burada zaten sadece bu kitap için satışları görebiliyorsunuz. Star Seller iyilerden bir tanesi. Ama sadece o yok. Farklı satış yapanlar da var. Hani e-kitapları. Mesela bu dükkanda But First Coffee demiş. İşte neredeyse 10.000 tane satış yapmış. Ve bunun yazdığı şey burada 30 sayfalık e-book Cleaner in 30 Days. Yani 30 gün içerisinde nasıl daha temiz olabilirsiniz şeklinde bir e-kitap yazıyor. Hani her türlü alanda e-kitap yazabilirsiniz. Bunu demeye çalışıyorum. Ve yine ilk bahsettiğim Upstider'a geldiğimiz zaman bakın totalde 29 tane e-kitabı var burada. Yani çok büyük bir rakamda değil. Evet, şimdi sizlere sonuçları gösterdiğime göre, yani alınabilecek, kazanılabilecek paraları gösterdiğime göre artık adımlara gidebiliriz birer birer, değil mi? Öncelikle ilk adımımız ChatGPT'yi açmak, yapay zeka kullanabilmek, çünkü buna yazdıracağız. Buradaki adımları sizlere göstereceğim. ChatGPT'yi açtığınız zaman bir hesap açmanız gerekebilir.
Gerek telefonun üzerinden gerek WhatsApp üzerinden bir kod gerektirecek. Burada hesap açarken kolay bir şekilde e-mailinizi veriyorsunuz. Bir kod geliyor. Buradan hesap açmış oluyorsunuz. Bazen yoğunluk sebebiyle her zaman çalışmayabiliyor. Ama şu an tutturduk, güzel gidiyoruz. Çalışıyor yani gayet. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Hiç konuyu bilmiyoruz. Kafamızda bir başlık yok. Neyle alakalı bir şey yazacağımızı bilmiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Şöyle yazabiliriz. Give me top 10 ebook niches. Yani 10 tane e-book işte başlığı ver. Yani konusu ver. Niche diye geçiyor zaten bu. Bakalım bize yazsın. Evet, en çok kullanılan 10 tanesini yazdım. Bunlardan bazıları sağlık, işte health ve wellness, self-help, kişisel yardım, kişisel gelişim üzerine, yemek üzerine olan var, finans üzerine olan var. Yani birçok konumuz var. Bunlardan herhangi bir tanesini almak isteyebilirsiniz. Yani konusunu yazacağınız bunlar en çok kullanılanlar. Diyelim ki health and wellness'ı seçtiniz, en baştakini. Bunu alıyoruz. Diyoruz ki bana bu konuda ne kadar kitap yazmak istiyorsanız 5 tane e-book kitap başlığı yaz. Evet, bu 5 kitabın başlığını da şöyle yazsın bizlere. Ve şimdi bunlar başlıklar. Bunlara göre başka bir şey yazacağız. Bakın şöyle ilkini aldım sadece. Örnek olarak yapıyorum sizlerle birlikte. Ve dedim ki şu an bir outline hazırla. Hani başlıkları bir e-kitap için hangi başlıklar olabilir bana birer birer yaz ama bu kitap için yaz. O da ilk seçeneğimiz The Ultimate Guide to Mindful Eating. Şimdi o yaza dursun. Şu anki konsepti anladınız diye tahmin ediyorum. Bu outline'ı yazdırdıktan sonra bizim kitabımızın neler yazılması gerektiği başlıkların hepsi ChatGPT tarafından belirlenmiş oluyor. Bazen biraz kısa yazabiliyor. O zaman write a little longer ya da write longer yazarak, yani biraz daha uzun yazmasını rica ederek buradan daha fazlasını yazdırabiliyorsunuz. İngilizcesi çok iyi olmayan arkadaşlarım için de Google Translate kullanılabilir burada. Sadece biraz daha fazla zamanınızı alır ama biz burada efor sarf etmeden çok para kazan şeklinde bir şey söylemediğimiz için birazcık efor sarf edeceksiniz. Zaten çoğunluğunu zor işleri size başkaları yapıyor. Yapay zeka yapıyor burada. İşçi tutmuşsunuz gibi yani bir nevi. Bunu yazdı. Bakın bütün outline'ı bize çıkardı. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Biz bu başlıkları birer birer konusunu biraz daha açmasını isteyeceğiz kendinden. Onu da şu şekilde yazacağız. Bakın definition'dan bahsetmiş. Şöyle diyelim. Buraya sadece write yazabilirsiniz bazılarını, write about yazabilirsiniz, write for yazabilirsiniz. Hani bunların genelini algılıyor zaten. Burada write about dememize gerek yok. Definition zaten yazıyor. Write definition diyelim ve aşağıya yazmaya başlasın. Dediğim gibi bir tık kısa yazarsa onu uzatabilirsiniz. Normalde PDF'leri az önce gördüğünüz gibi 30 sayfa, 35 sayfa, 40 sayfa arası tuttuğunuz zaman daha da az olabilir. O kadar büyük problem değil. Hani konuyu verebildiğiniz zaman bunda bir problem yok. Bakın şu an kısa yazdı. Biraz daha size gösterebilmek için uzun yazmasını isteyeceğim. Kibar da olalım. Please yazdık oraya tabii ki.
Evet, süper. Gördüğünüz üzere gerçekten çok daha fazlasını 4-5 paragraf yazdı burada. Burada bir paragraf yazmıştı. Yani bunu alabiliriz. Burada küçük bir tane taktik vereyim sizlere. İngilizceniz biraz da iyiyse zaten bunu anlayabilirsiniz. Mindful eating yazdığı zaman daha insani bir konuşmaya dönsün, yani o şekilde bir yazı olsun isterseniz okuduktan sonra, gördükten sonra mesela sürekli mindful eating yazıyorsa tekrara düşüyor demektir paragraflar içinde. Bunu mesela konuyla alakalı olduğu için it is haline getirebilirsiniz. Burada is var zaten. It is rooted. Yani insanlar, bu paragrafı okuyanlar mindful eating'den bahsettiğinizi anlayacaktır. Ara ara bunları değiştirebilirsiniz. Daha insani dediğim gibi bir hale getirebilmek için. İlk konumuzu yazdık. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Benefits of mindful eating'den bahsediyoruz. Daha detaylı bir şekilde. Şöyle diyelim. Bu seferki write about olsun. Benefits of mindful eating. Evet, bunları da bize yazdı. 7 tane büyük adım yazdı bizlere. Bu bizim için gayet iyi. Yani konsepti anladınız. Burada bütün kitabı yazdırarak ve anlatarak sizlere 25 dakikanızı, 30 dakikanızı almayacağım. Ama konsepti anladığınız için bunu birer birer devam ettiriyorsunuz. Sonra bunları Word dosyası, Google'da herhangi bir şey olabilir. Ben mesela arada hızlı olabilmesi açısından yapıyorum. Mesela şöyle yapalım. Bunları aldık. Biz az önce zaten biliyoruz bu başlık olduğunu. Bu şekilde kopyaladık. Şimdi bunları bu şekilde birer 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 yazıyoruz. Hani kenarda bir dosyamız olsun. Zaten kitap haline gelmiş olsun. Ondan sonrasında bunu bir kitap haline getirebilmek için ve bunu ücretsiz yapabilmek için başka bir program kullanıyorum ben. Onun adı da Canva. Belki bilenleriniz vardır. Çok işime yarıyor açıkçası. Canva'ya geldiğiniz zaman tabii ki hepsini açıklamayacağım bunu nasıl kullanabileceğinizi ama en azından neler yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Burada e-mail adresinizi, yoksa hesabınız, isminizi vesaire vererek zaten bir hesap açabilirsiniz. Canva.com. Ben linkleri, gerekenleri zaten aşağıya vereceğim videonun aşağısına. Burada arkadaşlar e-book ya da PDF yazabilirsiniz. Genelde PDF'de bir tık daha iyi bulabiliyor. Çünkü bize çok sayfa lazım. Yani birden fazla sayfa lazım. Onun da demek istediğimi şimdi anlatacağım sizlere. Bakın burada görüyorsunuz, Pro yazdığı zaman bu ücretli oluyor. İlla bunu kullanmanıza gerek yok. Ama bize böyle bir şey lazım. Yani birkaç sayfa lazım ki biz ana başlığını kullanabilelim. Arka sayfaları zaten yapılmış olsun. İşleri kolaylaştırmak açısından. Bu Pro olduğu için biz ücretsiz bir şeye bakmış olalım buradan. Bakın mesela direkt bir tane buldum bile. 9 tane sayfa hazırlamış. Buradaki sayfaların istediğimizi içini değiştirebilir, silebilir, başka bir hale getirebilir ve bunu yapabiliriz. Mesela açmış olalım bunu. Burada Customize this template diyoruz. Yani bu taslağı işte edit yapıyoruz. Açtığımız zaman şöyle bir sayfa çıkacak karşımıza. Burada biraz tabii ki çalışmanız, öğrenmeniz, konsepti anlamanız gerekebilir. Ama normal tuşlarla Word kullanıyormuş gibi burada yazılar yazabilirsiniz. Bu yazıları tamamıyla soldaki adımlardan değiştirebilirsiniz. Bakın text kısmı burada. Buradan taslaklar, farklı taslaklar ekleyebilirsiniz. Eğer buna benzerlerini size sunuyor. Bunlar tamamıyla ücretsiz. Hani Pro yazmıyorsa yanlarında. Resimleri kesip çıkartabilirsiniz. Konuyla alakalı farklı resimler koyabilirsiniz. Bu şekilde işlemler burada yapabilirsiniz. Mesela atıyorum bir tanesini değiştirelim. Sildik. Bunu da sildik. Farklı, sadece bu ismi tuttuk. Buradaki resmin, buradaki genelde frame diye geçer bu resimler. Hani Başka bir şey ekleyebilirsiniz. Mesela element kısmına gidelim. Konumuz neydi? Wellness diyelim. Wellness ile alakalı fotoğraflara gidelim buradan. Fotoğrafları bulduk. Buradan bir meditasyon yapanı ya da farklı bir fotoğraf ekleyelim. Bundan bahsediyorum. Yani bu şekilde ekleyerek, yazısını çıkartarak, biraz yaratıcılığınızı konuşturarak işte başlığı yapabilirsiniz, yazabilirsiniz, resimlerini ekleyebilirsiniz. Sonra devam ettiğiniz zaman illa bu şekilde olmasına gerek yok paragrafın. Demek istediğimi şimdi açıklayacağım. Ben sizlere örnek olabilmesi açısından zaten PDF hazırladım. Onu göstermiş olayım sizlere. Hani onu da Canva kullanarak ve ücretsizini kullanarak zaten hazırladım. Mesela örnek olarak hazırladıklarımdan bir tanesi, PDF olarak sonradan indirdiklerimden bir tanesi bu. Building Trust in Relationships. Yani öylesine bir konu buldum. Az önce size gösterdiğim gibi ChatGPT'den ve böyle bir şey hazırladım sizlere de gösterebilmek açısından. Bakın bu. Yani şöyle aşağı inmiş olayım. Bunların hepsini başlıkları oradan alarak kendim hazırlamış oldum. Resimlerini konuyla alakalı kendim eklemiş oldum. Farklı yerlere yerleştirmiş oldum ve bu. Ondan sonra PDF olarak çıkarttım. Gerçekten burada yaptığım diğer yerden alıp ChatGPT'de işte Word dokümanına mı attınız, başka bir yere mi attınız? Oradan alıp doğru yerlerine doğru bir şekilde eklemek ve görselleri biraz düzenlemek, güzelleştirmek oldu. Sadece yaptığım buydu. Yani bundan sonra PDF'i çıkarttım ve bir kitap haline geldim. 35-37 sayfalık bir kitap oldu bu da. Peki burada kitabı bitirdiniz. Her şeyi yaptınız. Biraz araştırın dediğim gibi biraz üzerinde çalışın. Bunu bitirdiniz. Hepsini kopyala yapıştır yaptınız. Buraya kitabı hazırladınız. Sonrasında ne yapacaksınız? Burada arkadaşlar share kısmı var. Tıkladığınız zaman aşağıda download kısmı var. Yani indirmek için. Tıklıyorsunuz buna ve burada PNG yerine, PNG dokümanı ya da resmi yerine ya da JPEG yerine PDF standartı seçiyorsunuz. Sizinki print yani çıktısı alınacak bir şey olmadığı için standart yeterli olur. Best for Documents, Digital Documents yani dijitalden bahsediyor ve e-mailing'den bahsediyor. Buna tıkladığınız zaman download derseniz size bütün dosyanızı PDF olarak indirecektir ücretsiz bir şekilde ve bunu kenarda sonradan Etsy'ye gideceğiz birazdan çünkü. Buraya gittiğiniz zaman bunu nasıl tam olarak nereye yüklemeniz gerektiğini sizlere göstereceğim ben. Evet, şimdi geldik Etsy.com'a. Yani artık her şeyimizi yaptık. PDF'imiz hazır, satmak istiyoruz. Nereden satabileceğiz? Etsy.com'a geldiğiniz zaman burayı az önce zaten videonun başında söylemiştim. E-book yazdığınızda birçok seçeneğin olduğunu aşağı inerek de görebilirsiniz. Ama bizim buradan yapacağımız şu an sizi satışa hazırlamak. Yani buradan nasıl satış yapabiliyorsunuz? Öncelikle bir hesap açmanız lazım. Hesap açmak buradan arkadaşlar yine Etsy.com'a gittiğinizde bakın sağ üstte herhangi bir hesabınız yoksa sign in diyorsunuz. Register kısmına tıklıyorsunuz buradan. E-mailinizi veriyorsunuz, şifrenizi alıyorsunuz. Bu kadar. Yani bir hesap açmış oluyorsunuz. O yüzden oraları daha hızlı geçiyorum. Ben burada nasıl satış yapabilirsiniz kısmından daha detaylı bahsetmek istiyorum zaten. Geri döndüğümüz zaman hesabınız açıldığında bakın burada kişi tuşu var. Oraya tıkladığınız zaman burada Sell on Etsy diye bir tuş göreceksiniz. Bunun üstüne tıkladığınız zaman sizi şöyle bir sayfaya yönlendirecek. Get started yani başlayın burada diye.
Devam ediyoruz tıklamaya. Let's do this diyoruz. Devam ediyoruz yani. İşte bunları istiyorsanız geçebilirsiniz buradaki soruları. İlla cevap vermenize gerek yok bunlara. What brings you to Etsy diyor. Yani neden buraya, işte ne getirdi sizi buraya diye. Bazı şeyleri işte ürünleri ne satacaksınız bunları soruyor. Sadece anket gibi düşünün bunları. Bunları geçebiliriz. Start your shop, yani dükkanınızı başlatın kısmına geldiniz. Buna tıkladıktan sonra dükkanınızın neler olduğunu IP adresinize göre görüyor. İşte İngilizce mi yapacaksınız, Türk lirası mı kazanacaksınız, ülkeniz olarak hangisi diye bunları seçiyoruz İngilizce. Ve bir tane dükkan ismi seçmemiz gerekiyor. Ben sadece uydurdum bir tane o arada, yani alırken bu dükkanı. E-Book Revolution dedim ismine. Yani dediğim gibi uydurdum o anda bu arada. Ve sonraki adımda karşınıza Start Your Shop kısmı geliyor. Yani dükkanınızı artık yaratıyorsunuz. Burada görsellerle başlıyor. Bunlar önemli. İlk görseliniz bu. Zaten az önce gösterdiğim şurada kapak resmi bununla alakalı. Bunlar normal kapağın dışındaki resimler. Daha büyük, daha farklı görünen resimler. Bu tarz bir resmi de yine biz Canva'da düzenleyeceğiz. Oraya yazmanız gereken de şu olacak. Canva'da Home yani ana sayfaya giderseniz şurada Custom Size göreceksiniz. Burada yazacağınız 794'e 596. Yani tam olarak bu şeyleri bu. Ama bunu sonradan yapacağız. Aklınızda sadece ne kadar yazacağınız bulunsun. Hani ilk başta yapıyorsanız. Ben bir tane yaptığım için oradan devam edeceğiz. Göstereceğim sizlere nasıl olduğunu. Devam ettiğimiz zaman buraya o konuyla alakalı resimleri, fotoğrafları, videoları ekleyebilirsiniz. İşte Adjust Thumbnail, hani ilk başta görünecek resmimiz bu. Ben böyle bir şey yarattım. Onu sizlere Canva'da göstereceğim zaten. Devam ettiğimiz zaman herhangi bir video ekleyebilirsiniz. 100 MB'a kadar. Az önce gördüğünüz gibi Upsider kısmında sadece logo ile alakalı bir video eklemiş. Hani kendisini koymuş vesaire, bu şekilde bir şey yapmış. Devam ediyoruz. Burada başlığını yazıyorsunuz. Yani ne olduğuyla alakalı. Ürünün kimin tarafından yapıldığı, işte biten bir ürün olduğu mu, yani tamamlanan bir ürün olduğu mu ve ne zaman yapıldığı, yani bu aralar mı yapıldığını burada yazmış oluyorsunuz. Aşağı indiğinizde how to kısmı var. Buradan işte e-book yazabilirsiniz, guide yazabilirsiniz. Ben bunu buldum. Kitaplarda en çok hani bizim yapacağımız ya da en azından benim yapmak istediğim şeye yakın olan şey bu. Guides, how to's, yani nasıl yapılabilir şeklinde. Bu seçeneği seçtikten sonra da aşağı zaten özellikle tagler otomatik olarak çıkıyor. Siz oradan kabul edebilirsiniz ya da etmezsiniz. Bunları seçtik. Bunlar opsiyonel. Şöyle bir şey var. Bunu söylemek istiyorum sizlere. Şimdi baştan bütün kullanacağınız şeyler ücretsiz. Etsy'yi de ücretsiz kullanıyorsunuz. Ama dedik ki sonunda siz buraya listelemek istediniz. PDF'i yaptınız, her şeyi yapıyorsunuz. Her 4 ayda bir listeleme başına bir tane listeleme için 0.20 cent alıyor sizden. Yani burada 10 tane bile kitap koysanız 2 dolara tekabül ediyor. Her 4 ayda bir. Hani bir kahve parası, hatta İstanbul'da bir kahve parası bile değil artık. Hani bu kısmı yapmak isterseniz, biraz ciddiye alıyorsanız da bir 20-30 lirayı, hani 10 kitap için bir de söylüyorum. Hadi 5 lirayı 10 lirayı gözden çıkartabilirsiniz. Hani bu şekilde yaptığınız zaman en azından ekleyebiliyorsunuz Etsy'ye ve insanların önüne geliyor. Yani burada satılır hale geliyor. Ve aşağı indiğimiz zaman description kısmı var. The purpose of this ebook. Bu e-kitabın amacı.
Eğer sizin burada ChatGPT'ye yaptırdığınız başlıkların içinde, hani bakın burada zaten var, Purpose of this ebook diye yazmış. Bunu yazdırdığınız zaman onu oradan alabilirsiniz. Ya da küçük bir açıklama yazmasını istersiniz. Hani buradan ChatGPT'den sizin kitabınızla alakalı bir paragraflık bir işte description yaz bana dersiniz. Bunu buradan kopyalayıp oraya yapıştırabilirsiniz. Devam ettiğimiz zaman çok gerekli olmayanları şimdilik geçiyorum arkadaşlar. Fiyat olarak 99 olarak yazdım. Şimdilik hani bunu koydum. Bir tane ürün olarak şey var. SKU dediğimizde bu depoda ne kadar var? Dijital olduğu için bu da sizin için opsiyonel. Zaten indirme olacak yani sadece. Kişiselleştirme yapabiliyorsunuz. Bunu hani şimdilik yapmıyorum. Kitap yazılmış oluyor zaten. Ama açarsanız kişiye özel hale de getirebiliyorsunuz. İsim yazabiliyorsunuz, rengini değiştirebiliyorsunuz. Bu özellikleri biraz daha araştırın derim. Detay alacağı için çok fazla hani zaman kaybetmeyelim bundan. Digital files, yani dijital tam olarak bizim aradığımız yer bu. Upload file'a tıkladığınız zaman bilgisayarınızdan o PDF'i buraya atacaksınız. Bu kadar. Tek yapacağınız bu. Yani hani ürünü buraya yükleyebilmek açısından. Ve burada şöyle bir şey de var. İnsanlara zaten Etsy bunu söylüyor. Returns and exchanges. Eğer diyor dijitalse ürününüz, bunlar iadeye tabi tutulmaz. Yani bunlarda iade yoktur. O yüzden elinizden geldiğince çok iyi bir e-kitap yapın. İnsanlar iade falan etmek istemesin. Okusun, bilgisini alsın, öğrenmiş olsun. Bizim zaten burada yapacağımız da bu. İyi bir e-kitap yazıyoruz. Birçok kaynağa bakıyor ChatGPT, oradan yazıyor bize. Biz insanlara yardım etmiş oluyoruz bu şekilde. Bu e-kitabı, bu bilgileri toparlayıp onlara vererek. Devam ettiğimiz zaman Save and Continue diyoruz. Şimdi bunu ben burada demiyorum çünkü bu benim sadece test hesabım. Daha sonralardan daha düzgün bir hesap açtığım zaman buna devam edeceğim ama sonraki adımlarınız çok daha basit aslında. How you will get paid? Para nasıl alacaksınız buradan? Bunun seçimini yapıyorsunuz. Etsy Payments. Dediğim gibi bunlar Türkiye ile çalıştığı için bu seçeneği seçiyorsunuz. Yaklaşık olarak %30 gibi bütün totali toplandığı zaman bir kesinti olacak. Bütün Etsy kesintilerinden bahsediyorum. Önemli değil. Dijitalde satıyorsunuz. %70'i sizindir. Reklamınızı sizin için yapıyor. Milyonlarca kişi geliyor. Buradan para kazanmış oluyorsunuz. Bir kısmını da vermiş oluyorsunuz. Böylece yapacak bir şey yok. Setup billing kısmı var. Yani burada fatura bilgilerinizi veriyorsunuz ve burada da dükkan için şifre koyuyorsunuz ve tamamdır. Artık sizin dükkanınız açılmış demektir bundan sonra. Bu konuyla alakalı dükkan açıp nasıl gittiğiyle alakalı atıyorum ben buraya 10 tane 20 tane kitap koydum. Bu adımları da görmek isterseniz yorum yazabilirsiniz aşağı. Bu konuyla alakalı daha detaylı bilgiler de verebilirim. Daha farklı videolar da yapabilirim. Onu işte istiyorsanız yazabilirsiniz aşağı. Şimdi son olarak şu cover'ı nasıl yaptık biz burada onu göstereyim sizlere. Bakın ben sadece örnek olarak bir şey yaptım burada. İşte toparladım. Canva'yı kullanarak buradan elementleri kullandım. Farklı resimler kullandım. Grafik kısımları var. Şekiller var. Yuvarlak şeklini aldım. İşte bakın farklı bir fotoğraf ekledim vesaire. Simgeler var. Bir heart yazarsanız mesela buraya hani biraz çalışmanız lazım. Grafik kısmına gittiğiniz zaman buradan birçok şeyi alabilirsiniz. Konuyla alakalı Resimleri, simgeleri, animasyonları burada biriktirip işte silersiniz, tekrar eklersiniz. Hani arka plan farklı bir şey, bunu çıkartabilirsiniz. Bu yazıları text kısmından yazabilirsiniz. Yazıları sonradan değiştirebilirsiniz. Biraz araştırın bunu ama şuna dikkat. Burada download kısmına bastığınız zaman şu çözünürlükte yaparsanız eğer Etsy'de size bir uyarı geliyor. Hala kullanabilirsiniz ama çözünürlüğü arttırın diyor. O yüzden ben şöyle buldum çözümünü de. Burada sonuna kadar getirdim. O şekilde indirdim. Yani 2400'e 1800 şeklinde indirdim. Ondan sonra bu sorun ortadan kalktı. Evet arkadaşlar, şimdi şunu söylemek istiyorum sizlere. Bu yöntem dediğim gibi bir an önce böyle zengin ol vesaire yöntemi değil. Ama bir dükkan kurup üzerine düşüp gerçekten iyi işler yaparsanız, insanlara yardım etmek üzerine kitaplar üretirseniz, bu konulara sizin de inandığınız konular olabilir bunlar. Sizin de bilgiye sahip olduğunuz konular olabilir. Bunları yaparsanız buradan para kazanma ihtimalinizi gördüğünüz üzere burada birçok para kazanan bu işi yapanlar var, arttırabilirsiniz. Aynı zamanda bir kitap yerine belki 10 kitap yazacaksınız. Belki 20 kitap yazacaksınız. Bu şekilde de potansiyelinizi arttırabilirsiniz. İlla bu bir ay içerisinde olmasına gerek yok. Bir yıl içerisinde 30 kitap bitirdiniz mesela. Hani PDF satıldığı üzere daha fazla eklediniz vesaire. Bu şekilde de kendinizi geliştirip büyütebilirsiniz. Bir iş kolu haline getirebilirsiniz belki de. Evet, süper arkadaşlar. Bayağı detaylı bir video oldu. Adım adım anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Umuyorum ki burada verdiğim bilgiler sizlere yararlı olacaktır. Buradan güzel kazançlar elde edebileceksiniz. Tabi bu videoyu yararlı bulduysanız, beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bunun dışında hızlı bilgiler, trade ipuçları, çekilişler, bu tarz para kazanma yöntemleriyle alakalı bilgileri paylaştığım Twitter'ım ve Telegram'ım da var. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Linklerini yine aşağı vereceğim. Bu konuyla alakalı, bütün anlattıklarımla alakalı linkleri de yine videonun aşağısında bulabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.